Afrika'nın ortasında, Mali'nin taşlık vadilerinde izole bir hayat süren bir halk var. Dogonlar. Yüzlerce yıldır dünyadan kopuk yaşamalarına rağmen, yıldızlara dair söyledikleri, bugünün bilim dünyasını bile hayrete düşürüyor. Dogon halkı, yıldızlarla ilgili sıradan bilgilerden değil, teleskopla bile görünemeyecek kadar uzak ve küçük gök cisimlerinden söz ediyor. Üstelik bu detaylar, bilimsel olarak ancak yirminci yüzyılda doğrulanabilmiş durumda. Dogonlar, gökyüzündeki en parlak yıldız olan Sirius'u, yalnızca bir ışık noktası olarak değil, çok daha karmaşık bir sistem olarak anlatıyor. SiriusYıldızı, aslında çift yıldızlı bir sistemdir. Gözle görülen ana yıldız Sirius A, çevresinde dönen çok daha küçük ve yoğun bir eş yıldız ise Sirius B olarak adlandırılır. Sirius B, çıplak gözle görülemez çünkü son derece küçük ve soluktur. Bu yıldız bir beyaz cücedir. Yani bir zamanlar devasa bir yıldızken, ömrünün sonuna gelip kendi içine çökmüş ve küçücük ama inanılmaz yoğun bir hale gelmiştir. Bir çay kaşığı kadar maddesi, tonlarca ağırlıkta olabilir. İşte Dogonlar bu yıldızdan haberdar olduklarını ve hatta onun doğasını bildiklerini söylüyor. Bu bilgi, onlarca yıl boyunca gökyüzünü izleyen bilim insanlarının bile fark edemediği bir şeydi. Dogonlar, Sirius B'nin görünmediğini, aşırı ağır olduğunu ve yaklaşık elli yılda bir Sirius A etrafında döndüğünü anlatıyor. Bu detaylar, modern astronomiyle birebir örtüşüyor. Ama iş burada bitmiyor. Dogonlar, bu bilgileri gökten gelen varlıklardan aldıklarını söylüyor. Efsanelerinde, Nommo adını verdikleri yarı insan, yarı su canlısı görünümlü varlıklardan söz ederler. Bu varlıkların büyük bir gemiyle gökten indiğini, suya ihtiyaç duyduklarını ve insanlara yaşamın düzenini öğrettiklerini anlatırlar. Onlara göre bu öğreticiler, Sirius yıldız sisteminden gelmiştir. Nommo'nun iniş anı, Dogon mitolojisinde gökyüzünü yaran büyük bir ses olarak tarif edilir. Bu anlatım, bazılarına göre semboliktir. Ama bazı araştırmacılar, bunun antik bir halkın dünya dışı varlıklarla karşılaştığına dair bir kayıt olabileceğini düşünür. Peki bu bilgiler, Dogonlara dışarıdan aktarılmış olabilir mi? Belki. bin dokuz yüz otuzlu yıllarda Fransız araştırmacılar Dogonlarla temas kurdu. Kimileri, bu sırada halkın Batı dünyasından bazı bilgileri öğrenmiş olabileceğini savunuyor. Ancak bu bilgilerin yalnızca söylenmiş olması yetmez. Çünkü Dogonlar, Sirius yıldız sistemine dair verileri sadece anlatmıyor. Onları yüzyıllardır kullandıkları sembollere, ritüellere ve kutsal törenlere işlemişler. Üstelik sadece Sirius değil.
Dogon evreni spiral yapıda tanımlar. Spiral galaksi nedir dersen, Samanyolu gibi bazı galaksiler sarmal bir yapıya sahiptir. Bu bilgi, teleskoplar olmadan elde edilemezdi. Fakat Dogon sembollerinde bu yapı yüzyıllardır var. Tüm bu ayrıntılar birleşince geriye bir soru kalıyor. Bu bilgi gerçekten gökten mi geldi? Alternatif teoriler devreye burada giriyor. Kadim astronot teorisi olarak bilinen bir görüş, dünya dışı varlıkların eski çağlarda bazı uygarlıklarla temas kurduğunu iddia eder. Dogonlar, bu teoriye göre, bu temasın izlerini en net taşıyan topluluklardan biridir. Tabi bu düşünceye karşı çıkanlar da var. Bilimsel çevreler, Dogon bilgisinin ya tesadüf olduğunu ya da yanlış anlaşıldığını söylüyor. Ancak şu gerçek göz ardı edilemez. Dogonların yıldızlara dair söyledikleri, bilim insanlarının yıllarca süren çalışmalarıyla uyuşuyor. Dogonlar bu bilgiyi nasıl edindi? Eğer bu sadece bir mitse, neden bu kadar detaylı? Ve eğer mit değilse, geçmişte gökyüzünden gerçekten birileri mi geldi? Şunu unutmayın. Bazen uzak bir kıtada, küçük bir köyde anlatılan bir hikaye, tüm insanlık tarihini yeniden yazdırabilir. Dogonların sırrı henüz çözülmedi. Belki bir gün açıklanır. Ya da belki biz hala doğru soruyu sormuyoruzdur. Eğer bir Afrika kabilesi, teleskopların bile göremediği bir yıldızın varlığını yüzyıllardır biliyorsa, bu yalnızca bir tesadüf olabilir mi? Dogonlar, yalnızca geçmişin bir halkı değil. Onlar belki de gökyüzünün en eski tanıkları. Ve eğer söyledikleri doğruysa, biz gökyüzüne yıllardır yanlış yerden bakıyor olabiliriz. Bu hikaye seni düşündürdüyse, daha fazlasını birlikte keşfetmek için kanalıma abone olmayı unutma. Çünkü bir sonraki videoda, çok daha çarpıcı bir sırra birlikte ulaşacağız. Belki de, Dogonların Sirius bilgisi sadece bir başlangıçtır. Beni dinlediğin için teşekkür ederim, sağlıcakla kal.